Hamile olduğunuzu çevrenizdekilere söyledikten sonra onlardan pek çok tavsiye alacaksınız. Bu tavsiyelerden biri de kuşkusuz ki bol bol meyve yemeniz gerektiği olacak. Özellikle de karpuz. Bol su ve lif içeren karpuz, yaz aylarının gelmesiyle anne adaylarını ferahlatan sağlıklı bir alternatif olur. Aklınıza hemen hamilelikte karpuz çekirdeği yemek zararlı mı sorusu gelmiş olabilir. Onu da hemen cevaplayalım. Hamilelikte karpuz çekirdeği yemenin kanıtlanan bir zararı yok. Hazır yaz mevsimi gelmişken gebelikte yemenin anne adayına oldukça faydası olan karpuzun yararlarını derledik. İşte gebelikte karpuzun faydaları. Mide yanmasına karşı anlık çözüm. Hamilelik sırasında kadınların muzdarip olduğu konulardan belki de en önemlisi mide yanmasıdır. Karpuzun soğutucu etkisi ise anlık da olsa mide yanmanıza karşı etkili bir çözüm olabilir. El ve ayakta oluşan şişliği azaltır. Hamilelik boyunca ellerde ve ayaklarda ödem görülmesi olağandır. Ancak karpuz su oranı yüksek olan bir meyve olduğundan damarlardaki ve kaslardaki tıkanıklığı azaltır. Bu da şişliklerinizin azalmasına yardımcı olur. Sabah bulantılarınıza karşı birebir. Gebeliğin özellikle ilk 3 ayında yoğun olarak hissedilen bulantıların üstesinden karpuzla gelebilirsiniz. Sabahları evde kendinizin doğal olarak hazırlayacağı karpuz suyu mide bulantılarınızın hafiflemesine, güne canlı ve enerjik başlamanıza yardımcı olur. Susuzluğu önler. Gebeliğiniz boyunca gerek baş ağrıları, gerek bulantılar, kısaca sağlıklı bir hamilelik için bol bol su içmeniz gerekir. Karpuz yukarıda da değindiğimiz gibi yaklaşık %90'ı su olan bir meyvedir. Dolayısıyla gebeliğinizde karpuz yemeniz susuz kalmanızı da önler. Pigmentasyon oluşmasını önler. Pek çok hamile gebeliği sırasında cildinde meydana gelen renk farklılaşmasından şikayetçidir. Bu duruma pigmentasyon, gebelik maskesi adı verilir. Karpuzunsa halk arasında bu pigmentasyonu önlediği ve hatta cildi temizlediğine inanılıyor. Ancak konuyla ilgili bilimsel bir çalışma olmadığını belirtelim. Kabızlığa karşı oldukça etkili. Gebelikte kabızlık sorunu hemen hemen her anne adayının dert yandığı bir konudur. Karpuzsa lif bakımından zengin bir meyve olduğundan bağırsak hareketlerini düzene sokar ve kabızlığa iyi gelir. Ani ateş basmalarını yatıştırır. Özellikle yaz aylarında artan vücut kütlesi ve vücut sıcaklığı yaz günlerinin sizin için her zamankinden daha zor geçmesine neden olabilir. Bol sulu karpuzsa bu ani yanmalara engel olur. Ayrıca cilt kuruluğu için de faydalı olan karpuz gebelik kaşıntılarınıza da iyi gelir.
İdrar yolu enfeksiyonunu önleyebilir. Gebelik döneminde idrar yolu enfeksiyonu sık görülen bir rahatsızlıktır. Ancak karpuz yiyerek idrar yolu enfeksiyonu olma ihtimalinizi azaltabilirsiniz. Çünkü içindeki bol su oranı idrar yolunuzun temizlenmesini sağlar. Bebeğin kemik oluşumunu destekler. Karpuz sadece lif açısından değil, kalsiyum ve potasyum açısından da zengin bir meyvedir. Bu yönüyle karpuz hem sizin hem de bebeğin kemik sağlığı için faydalı bir ara öğündür. Karpuz her ne kadar sağlıklı bir meyve olsa da her şeyde olduğu gibi karpuzun aşırı tüketiminde de bazı riskler oluşur. Bunlar, aşırı karpuz tüketimi kan şekerini artırabilir ve bunun sonucunda hamilelik şekeri olarak bilinen gestasyonel diyabet ortaya çıkabilir. Hali hazırda şeker hastası olan hamilelerin ise doktoruna sormadan yememesi gerekir. Karpuz açıkta beklendiğinde hemen bozulabilen bir meyvedir. Bu nedenle kestikten hemen sonra tüketmeye çalışmalı ve mutlaka buzdolabında muhafaza etmelisiniz. Aksi halde mide bulantısı ve kusma gibi problemlerle karşılaşabilirsiniz. Karpuz gibi su oranı yüksek olan meyveler vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Ama aşırı tüketimi vücuttaki temel besinlerin de bir kısmının dışarı atılmasına neden olabilir.